Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin ünlü ve güzel isimlerinden olan Birce Akalay'dan yeni fotoğraflar geldi. Birce Akalay kendi fotoğraflarını Instagram hesabı üzerinden paylaştı. Sosyal medyada gündem olan fotoğrafları sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Birce Akalay ile İbrahim Çelikkol hakkında yeni video, fotoğraf ve haberleri izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.